Evet arkadaşlar, bugünkü videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle HOTROCK oynuyoruz lifeabot serverında. Bakalım bugün neler yapacağız arkadaşlar. Daha önce hiç bunu serisi gelmemiş, ben alacağım. Ben aldım. Hayır, ben alamadım. Bana da vurdular bir iki tane geçe. Biz kırmızı takımız. Şunu öldüreceğim, şunu. Gel gel, kaçma kaçma, gel bana gel gel. Ben o kadar indirdim, bunun canını bırakmam. Öldürdü yani. 5 puanımızı aldık arkadaşlar. İlk kişimizi de öldürdük, böyle 5 puanımızı alıyoruz. Arkadaşlar oyunun mantığı, ortada böyle diamond var. Diamond alıyorsunuz. Sonra diamond'la karşınıza çıkan rakipleri, mesela biz kırmızı takımız, şu mavileri öldüreceğiz. Gördüğünüz gibi öldürüyoruz. Böyle büyük biri var diamond'lı. Diamond'ı alan kişi kırmızı. Amacımız onu... Aa, kırmızı değil. Hangi takım alırsa o arkadaşlar. Amacımız onu korumak. Ben onu öldüreceğim şimdi. Ve ben oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takımın amacı şimdi beni korumak. Gördüğünüz gibi bütün maviler beni öldürmeye geliyor. Böyle taşıdığımız sürece puanları biz alıyoruz arkadaşlar. Böylelikle öne geçiyor. Ananı satayım. Çok pis vurdular. 12 yapalım. Evet, beraber oldu şu anda. Oyunun mantığı bu kadar. 13, 14, 14, 12 şu anda yeniyoruz arkadaşlar. Bunu taşıdığımız sürece bize daha fazla puan veriyor. Aa, öldüm. Çok kötü oldu. Sonradan öldünce o diamond yere düşüyor. Onu alıyorlar. Devam ediyorlar. Gördüğünüz gibi tekrar ben alacağım. Aha, ben alamadım. Şimdi bu adamı korumak amacımız. Kırmızı olduğu için, takımımız kırmızı olduğu için bu adamı koruyacağız biz. Salak oraya giremez. Giremez. Giremezsin. Lan öldür şunu, öldür şunu. Ve ben öldüm. 55.4 puan verdi. Salak birbirlerini. Lan tut tut, adam gidiyor, adam gidiyor, adam gidiyor. Hatırakken yani böyle diamond almışken galiba karşıdakileri vuramıyoruz, öyle biliyorum. Oha, adam nasıl çıkıyor? Yukarı tırmanıyor salak. Bak şimdi ben şunu, heh, adamsın. Öldürdük. Ben öldürmemişim. 34'e 14 arkadaşlar, şu anda yeniyoruz. Mavi takım leş ya, oynamayı bilmiyorlar. Nerede bunlar? Ben bari biraz adam keseyim. Aha. Kimsin lan sen? Lan ekran dondu, bir dakika. Ya siz de gördünüz, ekran dondu. Bir şey olmaz, ben şunu alayım. Kimsin lan sen? 5 puanımızı aldık. Evet. Kız sen yukarıda dur. Hala bize galiba 45'e 14. Bu maçı rahat aldık arkadaşlar. Öldü. Ben maç... Allah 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 Allah. Bir canım kaldı arkadaşlar.
<laughs> Öldüm. <laughs> Gördüğünüz gibi bir canım kalmıştı. Adam bir koydu, öldü. Bak şimdi seni öldüreceğim. Sen benimsin. Aldım onu. Ben alamadım. Bunu da ben alamadım. Lan o kadar vuruyorum, ben alamıyorum adamları ya.
Kim bu? Kale kale kale.
Evet arkadaşlar. Şunu hop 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 hop.
Aşağı.
Ah, adamı geri attı ya. Bir de kenarı gelince adamı geri atıyor. Ve öldürdüm. Kimsin lan sen? Oha, kırmızı kıza bak. Oha, bunu da ben aldım. Arkadaşlar şu mor tip. Oha, dondu, ne oluyor? Adama vuramıyorum. Dondu arkadaşlar. Aa, ölmüşüm. Kimsin lan? Evet, şimdi şunu öldürmeye zamanı geldi. Gel lan. Oo, kaç kişi dalıyorsunuz lan? Ama ben bir tane oradan bir tanesini öldüreceğim. İki hatta. Lan neredesin? <laughs> Salak. Böyle alırım. Evet. Bizim HOTROCK nerede? Mavi mi bu? Kırmızıymış ya. 2 saat yanında koş. Aa, onlar da galiba. Bak Hatrak'ın yerini bir de yıldırım çarpınca belli ediyor arkadaşlar, yıldırım çarparak. Bir dakika bir dakika, o mavi. O şeref, o mavi. Ben şimdi onu halledeyim. Kaçalım şuradan. Ah, vurma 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 bana. Ve böylelikle öldürürüz. Adamı koşarken öldürdüm. Diamond'ı sen al, adamsın. Eyvah, bana vuracaklar şimdi. Arkadaşlar Diamond'ı o aldı ama bana vuracaklar. Bak, bizim mecburen benim kaçmam lazım. Şu kadar canlı adam öldüremeyeceğim hiç. Aha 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 aha. İkisini de çaktım. AFK'ydı galiba adamlar. Kırmızı lan maviler de alın o mavileri. Vurma vurma, bir kere daha vurursa öldürürüm. Ne dedim? Arkadaşlar adam dokundu, öldük ya. Bu adam da orada AFK kalmış. 72'ye 53 arkadaşlar. Onlar aldığı sürece böyle yürüttüğü sürece onlara puan geç. Aa, yerini belli etti. Şimdi yıldırımın olduğu yere doğru gidelim. Şu Hatrak'ı öldürelim. HOTROCK galiba ona deniyor. Ben de pek bilmiyorum ama. Oha, oha. Kapamışlar lan orayı. Oo, ne ayaksınız lan siz? Oh, oh, mis mis, ne güzel vuruyorsunuz siz öyle. Lan gelsenize, AFK kalmış ya bizimkiler. Lan yetiştiler, 72-63 yaptılar. Öldür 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 öldür. Adam. Ya, öldürdü de ne oldu?
Daldım vallahi işlerine. Aha. HOTROCK gel buraya. Ha aynen, HOTROCK buna deniyor arkadaşlar. He, öldürdüm. Lan lan. Ben de kaçamıyorum. Heh. Kaç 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 kaç. O yukarı çıkacağım arkadaşlar. Sonra gelemesinler. Gördüğünüz gibi oyunun mantığını anlamaya başladı. Oraya giremeyiz. Ben niye buraya geldim? Beni itiyor gördüğünüz gibi. Böyle kaçmak için de kenarlara gidebilirsiniz. O da mantıklı. 81-70 Allah Allah. Hayır. O fake. Çok güzel fake attık. Lan bir can kaldı. Bir can, bir can. Ah! Adam yakınımdaymış. Bir yapıştırdı, öldüm. Ah, sen misin Atrak lan, gel buraya. Hep de bu oluyor ha. Lan alamadım. Heh, ne oldu? 2 saattir vuruyorsun, ne oldu? Şimdi vuramayacağım. Ben vurdum. Şimdi onu öldürürsek 7.5 puan falan verecek. Evet, öldürdük. Suya girmeyelim. 5 puan verdi ya. Of, kenara sıkıştık ya. AFK kalan 2 kişi var. Bizde onlarda full neredeyse. 88'e 80 ve biraz daha taşısaydım iyi olacaktı da. Ne kadar vakit. Ya 100 yapan kazanıyor. Aynen aynen. 100 yapan kazanıyor. Şu Goat yazanı öldüreceğim. Sağ ol. Adamı fırlattı beni. Lan öldürün şunları. Adamsın, taşı taşı taşı. Öldüreceğim seni. Ah! Arkadaşlar 94'e 91. Eyvah yenecekler. Eyvah yenecekler. Koş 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 koş. Neredesin Asrak? Aşağıda. 96. Lan 97. 98. Ve kazandılar arkadaşlar lan. Var ya. Yakın puanlara bakar mısınız? Yenildik ya. Çok kötü oldu. Şimdi vurabilirim. Elimle vuruyorum. <laughs> HOTROCK bendim çünkü. Evet, 26 24.6 puanımızı aldık. Bir dakika arkadaşlar. Evet, 8 dakikadır oynuyoruz. Gerçekten çok güzel bir performans sergiledik. Arkadaşlar oyun mükemmel. HOTROCK, Lifeabot'un yapmış olduğu bir oyun. Oyunun adı HOTROCK. Mükemmel bir oyun. Gördüğünüz gibi zaten izlediniz.
Böyle PvP'nizi geliştirmek için falan, ondan sonra kaçmak için <laughs> kendinizi geliştirebilirsiniz PvP için falan da arkadaşlar. Öyle onlarla gördüğünüz gibi zaten adamları öldürüyoruz. Oradakini alıyoruz. Kaçmaya başlıyoruz arkadaşlar. Oyunun mantığı bu kadar. 100 yapıyor. Böyle en fazla size durduğun sürece siz yürüdüğünüzde size puan veriyor. O puanlarla 100 yapan kazanıyor arkadaşlar. Mavi ve kırmızı takım olarak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel bir oyun. Zaten aşağıda şeyini vereceğim. Linkini diyecektim ben. IP'sini vereceğim. IP adresini. Oradan girer bakarsınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.